Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dükkana gelen Colette kostümünü satın alacağız. Gladyatör Colette'i. 60 elması geldi. Benim de 65 elmasım var. Doğru teklif mi bilmiyorum. Yani güzel kostüm, beğeniyorum. Colette'de de kostüm yok. Colette kostümünü alalım. Sonra da devam edelim. Hemen şuradan tek tıkla alıyorum. Ve Colette kostümü geldi. Concept Frankie and Beth. Aslında arkadaşlar elmasımı harcamayacaktım ama yani Colette kostümü cidden güzel. Çok kötü değil. Hemen şuradan Colette'e gelelim. Colette'imiz de 15 rütbe. 400 350 daha olmamış. Şuradan şunun şeyini seçelim. Cidden muazzam kostüm. Şuradan hesaplaşma ama güzel harita. Her şeyimiz tamamdır. Girelim hemen maçımıza. Evet, maçımıza geldik. Şimdi bir deneyelim kostüm bakalım. Şimdi vuruşları güzel. Kötü değil. Oyun içi görünüşü de güzel Colette'in. Şöyle vuralım. İçimizden <laughs> geçti. Hayır ya. Arkadaşlar tabii ki de ben solo oyuncusu değilim. O yüzden tabii ki de yani böyle oynuyorum. Şimdi devam edelim bakalım. Yine yanımıza bir adam gelecek. Mac var. Kanka arkadaş olun. Kanka hadi ya. Sal kanka, sal kanka sen. Ya oğlum salsana. Allah Allah. Bak bak bak. Bak oğlum bak. Oraya kırarım seni ha çocuk. Sal lan kutuyu. Sal kutuyu. Ya boşalttım ultiyi ya. Ya vallahi bu kadar kötü insan olamazsınız ya. Sal lan bir tanesini bari ya. Ya şimdi bununla uğraşacağız. Git bak kanka, bak Rico. Bak. Gideceğim mi? Bak git ya. Adam ol böyle. Vallahi çok toksik adamlar var ya. Devam ediyoruz. Bir şey rozet deneyelim, denemedik bunu. Etrafında kitap dönüyor. Kalkan açıyor. Güzel. Kötü değil. Sana bir tane vurdum. Bir tane daha. Şöyle. Evet. Niye öyle bir şey yaptın kanka? Ha. Ben malım değil mi kanka? Oradan geçeceğim. Aynen. Gel kanka.
Hop bakka. Ya öldüm ya. Neyse. Şuradan çıkalım hemen. Güzel de sevim animasyon falan. Hemen açıyoruz. Bunu size açıyorum arkadaşlar. Sizin için açıyorum. Gizemli. Ya gizemli kaldı ya. Aa, kostüm geldi. Bir de kostüm çıkardık. Bugünlük videomuz buraya kadardı. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.